Hepiniz hoş geldiniz. Bugün dışarıda değil ofiste bir videomuz olacak. Bu video nasıl olacak? Video içeriğini kısaca anlatacağım. Ufak bir duyuru yapacağım. Ondan sonra da yakından incelemeye geçeceğiz. Elimde bir tane Tesla Cybertruck var ve bu yurt dışından geldi. Kardeşim getirdi. Fakat bunu Türkiye'de hiç kimsede rastlamadım. Instagram üzerinden farklı bir hobi yapan birçok kişiyi takip ediyorum. Hem YouTube'dan da aynı şekilde takip ediyorum. Bunu kimsenin elinde görmedim. Sizlerin arasından çoğu da bunu başka kimse de görmedi ve ilk defa ben de görecek. Benim de koleksiyonumun özel parçalarından bir tanesi. Bu parça nedir? Tesla'nın Cybertruck. Şöyle bir özel bir kutusu var. Birazdan kutusunu açıp inceleyeceğiz. Dediğim gibi bunu kimse de görmemiş olabilirsiniz veya gördüyseniz de yorumlara yazabilirsiniz. Bunun markasının gerçekten ne olduğunu bilmiyorum. Ee, direkt Tesla Cybertruck diye satın aldı. Hediye olarak getirdi zaten kardeşim. Ee, yani böyle Mini G T'dir, Hot Wheels'tir, onların üreticileri değil. Farklı bir üreticisi var ve kalite olarak mükemmel, çok ağır. Yani bunun nereden baksanız ağırlığı belki bir buçuk kilo falan vardır. Onun valizinde bile kilo problemi yaşar. Bunun yanında da iki tane şöyle Migros'tan aldığımız. Birincisi işte Truck Fleet, Scania'nın Rally Truck'ı var, Truck Fleet. Oğlum şu bildirimler.
Arama, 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 arama.
Bir de hemen şöyle Majorette'in, bak şunu çok sevdim, bu arabanın kapısı falan açılıyor sanırım. Hemen bunu inceleyeceğiz ama incelemeye geçmeden önce sizlere ufak birkaç sistemim olacak
Liseyi bitiremedik, ilkokulu bitiremedik, sevgilimizden ayrıldık.
ve duyurum olacak. Sistem nedir? Yani sürekli dışarıdan bir şeyler alıp sürekli, e, gezip sürekli bir yerlere gidip alma imkanımız olmuyor maalesef. Çünkü günlük hayatımızda da normal hayatımda çalıştığım için, işte akşam altıya kadar çalıştığım için gündüz vakitlerinde kısa oluyor ve videoları yetiştirme veya işte editleme kısımları biraz uzun sürüyor. Niye uzun sürüyor? Çünkü bu editler çok kısa veya kolay işler değil, gerçekten değil. Mesela bir, bir videonun editini tamamlamak dört beş saatimi alabiliyor. Mesela uzun videoların bu işte esnaf ziyareti serilerinin mesela ikişer günümü falan aldı. İkişer üçer günüm, yani günlerde de beş altı saat uğraşıyorum. Bu iş için yoğunlaşabileceğim hafta sonum olabiliyor. Hafta içi çok yoğun çalışıyorum. Hele bu aralar o kadar yoğun çalışıyorum ki anlatamam. E, hafta içi editleme mesela cuma cumartesi nereden baksanız sabahlara kadar, sabah dört beşe kadar bu editlerle uğraşıyoruz. O yüzden kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Benim için önemli olan kanala abone olup videoyu beğenmiş olmanız. Siz ne kadar videoyu beğenirseniz bu video o kadar fazla kişinin önüne çıkacak. Eğer herhangi bir yorumun varsa da alttaki yorumlara belirleyebilirsin. Biliyorsun ki yakında bir çekilişimiz olacak ve bin aboneye çok az kaldı. Şu an bu video çekildiğinde altı yüz yetmiş beş mi altı yüz yetmiş sekiz civarında bir abonemiz oldu. Ve bir aylık süreçte kazandığımız organik aboneler bunlar. Biliyorsunuz bin abonede bir çekilişimiz olacak. Hem Instagram çekilişi hem de YouTube çekilişi. İkisini ayrı ayrı yapacağım. Biz ne yapıyoruz? bin aboneye hızlı bir şekilde gidersek çekilişi de hızlı bir şekilde ilerleyebiliyoruz. Çekilişte sürpriz modellerim olacak ve çok güzel, çok beğenebileceğiniz modellerim olacak. Hadi incelemeye geçelim. Şöyle Tesla'dan hemen başlayayım. Üzerindeki kutunun üzerindeki Cybertruck yazısını biliyorsunuz. Zaten bunun tişörtleri falan da var. Tişört baskılarında da Cybertruck bu şekilde yazıyorlar. Şöyle bir sade, siyah ve şık bir kutusu var. Kutusunun kapağını şöyle açtığında, hop biraz zor açılıyor. Heh. Kapağını şöyle açtığında böyle durabiliyor ve çok özel bir kapağı var. Aldığımda poşetliydi. Üzerinde bunların poşet vardı. Tabii poşetlerini çıkardık. Hemen aracı içinden şöyle biraz yere koyup çıkarmam lazım. Niye diye sorarsanız bu arasındaki bağlantı noktası var ya şu. Bağlantı noktası çıkmıyor ve ikisi birbirine bağlı bir şekilde olduğu için mecbur çıkartacağız. Şu bağlantı noktasına zarar vermeden şöyle içinden Aracı hop diye çıkaracağız. Bak gördün mü? Bak şöyle bıraktığımda bağlantı noktası belli olabiliyor. Çok ağır bir ürün. Şurası var ya felaket ağır. Anlatamam yani buranın ağırlığını. Şu arkaları açılmıyor. Keşke şu arkaları da açılsaydı. Şöyle içine öbür Tesla'ları da yerleştirdik. Çok güzel olurdu. Şöyle Tesla'nın zaten biliyorsunuz ki yapısı gereği çok dümdüz bir araç ve kutu gibi görünüyor. Ama metal tamamen, sesi duyabiliyorsunuz. Tamamen metal. Şöyle altını inceleyeyim. Ondan sonra diğer ayrıntılarını da göstereceğim. Scale bir altmış dört Made in China diyor. iki bin yirmi üretimiymiş. beş yıllık bir üretime sahip. beş yıl önce üretilmiş bir malzeme. Bakın demir sesini duyabiliyor musunuz? Aracın her tarafı, her tarafı demir ve çok ağır. Yani çok fazla detay yok. Hemen şöyle detaylarını inceleyip öbür araçlara geçelim. Bu arada şu kapağı çıkıyor. Bak şöyle ters çevireyim. Hop hemen çıktı. İstersen de böyle açık kasalı bir şekilde sergileyebiliyorsun. İç detaylarında koltuk detayları var. Üzerinde cam, önü cam ve üzeri de cam. Bunlar normal gerçek cam, yani plastik olan camdan. Ee, şöyle iç detaylarında da herhangi bir detay yok. Ufak tefek koltuklar konmuş. Arkada üç tane, önde iki tane olma. Aa, önde de üç tane varmış. Bak önde üç tane koltuk var. Arkada da üç tane koltuk var.
Allah Allah Allah.
altı kişilik bir araç yapmışlar. Kapı detayları ince ince bir şekilde işlenmiş. Ama Tesla jantlarını da koymuşlar. Bak şöyle arkasını çevireyim aracın. Arkasında da Tesla Cybertruck'ların biliyorsunuz böyle arkasında böyle dümdüz bir stop var. Bak şöyle ufak iki tane de detayı da yapmışlar ha. Fren lambasını ve sinyal lambalarını da yapmışlar. Şuradan şu bağlantı noktasından, aracın şu bağlantı noktasından öbür römor, römorkuna bağlanıyor. Römorkunda da herhangi bir detay yok. Dümdüz bir römork. Aslında var ya işte bak bunu çekeceksin. Bunun içinde de böyle bir tık büyük daha bir, bir Tesla'sı daha olsaydı Tesla Tesla'yı çeker miydi bilemeyiz. Şu kutuyu şöyle çekeyim. Heh, şöyle daha iyi. Bak şöyle arkasına çevirdikçe şurada bir şeridi var. Gri bir şerit. Aracın aslında gri değil. Araç gri. Üzerindeki detaylar füme. Şöyle arka kapakları gerçekten açılsaydı müthiş bir detay olurdu. Arka kapakları açılmıyor. Bunun da gördüğünüz gibi sadece alt fren lambaları görünüyor. Şu arkasında herhangi bir detay yok. Diğer kısmın detayları da aynı detaylara sahip. Altında da yani sade, şık ve çok nadir bir ürün. Bunu yani Türkiye'de kimsede rastlayacağınızı düşünmüyorum. Yani rastlarsınız da çok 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 az kişide olduğunu biliyorum. Çünkü ben de bayağı bir görünce hani hiç düşünmeden al dedim ve çok komik bir rakama almıştık. Kutunun içinde de böyle aracın kendine özgü, kendi kalıbına özgü bir yapısı var. Hemen şöyle aracı içine, bunu böyle bu şekilde kutulu sergiliyorum. Çıkartmıyorum. Çünkü bence kutulu sergileyince daha havalı göründüğü, yani daha güzel ve daha özel olduğu belli. Üzeri toz, toz bağlanmıştı ama onu da sildik. Sildik gibi geçtik. Bak şöyle kapak hop şöyle açık duruyor. Arkada arka planda görmüşsünüz. Volkswagen Crafter. Bu çekicisi, bu da uçağı. Bir de bu arada şu tırını bulamadım. Tırı yoktu. Eğer ki bu tırı varsa, elinde bu tırı olan varsa veya e, bunu satan varsa, ne bileyim gören varsa, eden varsa kesin bana ulaşsın, olur mu? Instagram adresimi hemen şu alt tarafa da bırakıyorum. Instagram üzerinden bana kesinlikle ulaşın. Bu sete bu tırı kesinlikle ekleyeceğim. Biliyorsunuz ki tır sevdamız çok bambaşka. Lojistik araçları e, Air Cargo diyor. Maersk Air Cargo diyor. E, bu da Volkswagen Crafter diyor. Hemen açalım. Majorette'in. Majorette'in şeyleri kaliteli oluyor. Şöyle alttan serisinden kartonete giriyorum.
Bununki biraz heh, şöyle araçlara zarar vermeden açmaya çalışıyorum. İlk aracı inceleyelim. Şu kapısı açılıyor. İçindeyken de görebiliyordum kapısının açıldığını. Önce aracı inceledikten sonra içine de inceleriz. Şöyle kamerayı hemen yaklaştırayım. Ön taraflarında farlarını camdan yapmışlar ve Volkswagen detayları ön taraftaki ızgara detayları da çok müthiş görünüyor. Aracın aynaları var bu arada. Farları camdan belirttiğim gibi. Diğer tarafının kapısı açılmıyor. Sadece öbür taraf açılıyor. Jantlar çok hoş. Ama bunun bakayım bir. Aa, dönüyormuş. Araç basık olunca bir an jantları, lastikleri dönmüyor mu diye düşündüm ama lastikler dönerken de zorlanıyor. Zorluk yaşanıyor, bak şöyle gördüğünüzde zor dönüyor. Ama olsun. Arka detaylarına geçtiğimizde yine Crafter yazısı, şurada ufak bir Crafter yazısı var. Altta yine internet siteleri mevcut, yukarılarında markalar mevcut. Bak şu Volkswagen detayı çok güzel. Arka detaylar çok güzel. Araç çok güzel bu arada. Şu stop detaylarına görebiliyoruz. Kırmızı. Bu arada cam mı bu? Yok, boyaymış. Direkt boyadan yapmışlar. Evet, yan tarafı çevirdiğimizde şu kapımızı şöyle hemen açalım. Aracın içinde herhangi bir detay var mı? E, aracın içinde kapısı açılınca herhangi bir detay yok aslında. Sadece şöyle kapısı açılır kapanır yapmışlar. Ama çok güzel. Bak şöyle açık koyacağım bunu, bekleteceğim. Gördün mü? Müthiş görünüyor. Ama iç detaylarında herhangi bir detay yok. Hemen bir de uçağını inceleyelim. Uçağı nasılmış? Uçağında bir sürpriz bekliyorum yani. Dümdüz uçak olmamasını temenni ediyorum. Ama tabii ki de dümdüz bir uçak da olabilir. Oğlum açılsana lan.
İbo kapıyı açın lan oğlum. Hadi hadi açın lan. Oğlum hadi takılacağız lan. Hadi açsana lan. <laughs>
Bunun bir de şeyi de blister'ı çok karman çorman olduğu için bir de blister'ını keserek açmak istemedim. Direkt kartonetinden çıkarayım dedim ama kartoneti de bizi bayağı zorladı. Hı. Hemen şöyle içinden uçağımızı da çıkartmaya çalışıyoruz. Heh. Çıktı. Metal bu arada bayağı ağır. Uçak bayağı ağır görünüyor. Tekerleri plastikten. Şöyle göstereyim bak. Tekerleri direkt plastikten yapmışlar. Buraya süs olsun diye koymuşlar. Tekerleri dönmüyor. Uçağın burun kısımlarını şöyle ufak bir boyadan cam detaylarını da yapmışlar. Ya bildiğiniz uçak abicim yani çok da bir şey beklemeye gerek yok aslında. Ama metal. Plastik falan değil bak. Dur lan, altında şey var. Gördüğün gibi direkt metal. Bunu nasıl yapıyoruz biliyor musunuz? Uçağın, biliyorsunuz ki uçaklar geri geri gelmekte problem yaşıyor. Aa bir dakika, ben bunu uçağın arkasına, uçağı buna takıyoruz sanıyordum. Takmıyor muyuz acaba? Hmm, yok takmıyormuşuz. Ben sandım ki şu uçağı bunun arkasına takıyorsun. Hani şey var ya, uçakların geri vitesi olmadığı için, bilirsiniz, bilmeyenler için söylüyorum. Uçakların geri vitesi olmaz ya, uçaklar geri geri gidemez. O yüzden böyle önüne bir tane araç gelir böyle. Önüne takar uçağı ve geri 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 getirir böyle piste sokar. Piste soktuktan sonra uçak böyle devam eder ve havalanmaya geçer. Ondan sanıyordum ee, ama değilmiş. Bu farklıymış. Bu kargo arabasının demek ki şey paket, bu kargoları getiriyor işte. Bu kargoları getiriyor, içinden kargolar çıkıyor, bunlara yükleniyor. Bu arada bu aracı sadece sırf Scania olduğu için aldım ve biliyorsunuz ki tır kamyon sevdamız olduğu için bunu her seferinde belirtiyoruz. Tır kamyon sevdamız olduğu için Aldık. Yani Rally Truck'a bunun arkasına araçlar koyuluyor ve bu şekilde, yo bakayım. Acaba aynen üzerine bunun araç koyuluyor muhtemelen. Bir tane araç çıkartıp hatta üzerine koyabiliriz. Bu setin diğer araçlarını da şöyle göstereyim. Bak bizdeki Scania Rally Truck. Burada işte Semi Roadger var. İşte e, ne var? Kegit Cargo. Bunların hepsi vardı ama ben sadece Scania almayı tercih ettim. Çünkü diğerleri gerçekçi marka değil diye biliyorum. Aralarından gerçekçi markada çıkabilme ihtimali var tabii ki. Hemen kartonete dalıyoruz. Şöyle hemen aracı çıkartıyoruz. Bu arada çok hafif. Yani şeye göre, arabasına göre ağırlığı çok hafif. Bu Tesla'nın ağırlığından sonra bu bize biraz hafif gelmiş olabilir. Hemen detaylarını inceleyelim. Bakın önü aşırı detaylı bir araç. Camları turuncudan yapmışlar ve yukarıdaki bu ambiyans ışık var ya, bu işte geceleri iş makinelerinin ışıklandırma sistemini. Şöyle tavanında şöyle detaylar yapmışlar. Tavandaki detaylar bence güzel görünüyor. Yan kapılarında böyle depo kapağı, işte kapıyı açmak için ya da şu basamaklar falan, o detaylar da unutulmamış. Böyle altındaki iş makineleri yine şu uyarı şeyleri, bu bunlar parlıyor, reflektör. Bu reflektörler akşam parlıyor, güzel görünüyor. Şuradaki aynı Scania'nın böyle Euro Truck Simulator oynayan kardeşlerim bilir, orada Scania'ları falan ya da tırları kendin revize edebiliyorsun. Bu ışıkları ben kesinlikle hep koyuyordum. Buraya böyle bir tane demir koyuyordun. Gri renk. Üzerine hemen tık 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 tık
Aynen kardeşim, Aras kargo.
Scania'sını göze-, görebiliyoruz. Kabartmadan yapmışlar bu arada. Silecek yok. Ama böyle iki tane detay koymuşlar. Burada da iki tane yine aynı şekilde ışıklandırma mevcut. Burada da ufak farlarımız var. Jantlarımız klasik plastik. Bu arada araç plastik, çok aşırı plastik hem de. Ee, yanındaki ne yazıyormuş? Hot Wheels Racing yazıyor. Hot Wheels Racing ve yüz bir numara temsil ediyor. Red Wolf'muş. Bunun acaba Red Wolf'un araçları var mı? Üzerine koyduğumuz araçlarda farklı bir seride mi geliyor bilmiyorum. Eğer bilenler varsa yorumlarda bizleri aydınlatabilir. Sponsorlukları görebiliyorsunuz. Şöyle ufak tefek bir sürü sponsorluklar koymuşlar. Yanlara yan kapaklarına böyle yan kapaklar açılıyor. Yan kapaklarına reflektörler koymuşlar. Şöyle aracın üzerinden böyle açılıyor. Tamam mı? Açılıyor ve şöyle iniyor. Muhtemelen ne amaçla yapıldığını bilmiyorum. Bunlar acaba rally truck böyle şey mi oluyor? Böyle bir anda hızlı bir şekilde gittiği için böyle hani kalkan falan, acaba öyle bir muhabbeti mi var bunun? Olabilir, biliyorsunuz bu e, Hot Wheels'ın gerçekte de böyle büyük şeyleri var ya. Monster Truck. Büyük Monster Truck'ların gerçek hayatta da gerçekten e, şeyleri var, böyle yarışmalar var, böyle koca koca Monster Truck önleri falan kalkıyor, böyle takla makla atıyor. Belki bunlarda da öyle bir muhabbet yapmaya çalışmış olabilirler. İç detaylarımızda da ufak tefek şöyle benzin deposu, işte bir şey, benzin bidonu. Şu ufak şuralarda birkaç tane detaylar mevcut, detayları var. Herhalde bunun amacı böyle. Hot Wheels'ın amblemi şurada var ve üzerinde Hot Wheels yazmıyor. Metal renk, alüminyum renkte tercih etmişler. Şu alt altında da herhangi bir şey yok. İki tane de arkada lastikleri var. İki, iki lastiği var. Şu arkasında hiçbir şey yok. Bunun üzerine araba, araba mı koyuyorsun acaba? Deneyelim. Ama bu büyük geldi. Bir tane küçük araba getiriyorum. Bir saniye.
A few moments later.
Geldim. Bunu şöyle bir tane küçük araba getirdim. Fiat beş yüze. Bunu şöyle koyduğunda ama yok.
Niye olmuyor? Şöyle mi çekici mi acaba bu? Herhalde böyle bir şey olabilir. Ama hadi araba kayarsa güm diye gider. Allah Allah. E bunun için aracın sığabilmesi için sığmıyor ki. Anca böyle içine sıkıştıracaksın. Saçma. Bende var mesela bir tane daha tır var, hatta göstereyim onu. Bak mesela şöyle bir tane çekici var bende. Bu da Hot Wheels'ın çekicisi. Saçma sapan bir model ama sırf çekici olduğu için aldım. Mesela şöyle aşağı doğru açılabiliyor. Mesela aracı şöyle çekici olarak bindiriyorsun ve üzerine böyle kaldırabiliyorsun. Bu tam çekici görünüyor. Çok da beğenmedim ya bunu. Şöyle saçma sapan bir model ama olsun. Kamyon sonuçta, tır. Tırların yanına öbür kamyonetlerin kamyonu, gelecek kamyonları sipariş ettim. Bayağı kamyon geliyor, tır geliyor. Beklemede kalın o konuda. Onların yanına bunu koyarız. Diğer detaylar da aynı. Ne üretimiymiş bakalım. S diyor. Oo. iki bin yirmi üç üretimiymiş. iki senelik bir araç. iki bin yirmi ikide olabilir. Mesela iki bin yirmi beşte iki bin yirmi dördün araçları geliyor şu an. Belki iki bin yirmi ikide üretilip iki bin yirmi üçte de satışa sunulmuş olabilir. iki bin yirmi üç, iki senelik bir araçmış bu. Eski serilerden demek ki. Evet, video, bir videomuzun daha sonuna geldik. Pazara dışarıda bir video, video yetiştiremedim. Çünkü bu pazar antika pazarına gidiyoruz ve antika pazarında mükemmel bir challenge ile gidiyoruz. Yani mükemmel bir içerikle gidiyoruz. Yani sadece böyle gidip gezmeyeceğiz. Siz bu videoyu izlerken ben muhtemelen antika pazarında olacağım. Ya çarşambaya koyarım ya da haftaya pazara koyarım. O içeriği de kesinlikle izlemeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.